Karanlık bir orman kulübesinde başlayan maceramız bizi ölümler, yapay zekanın tehlikeleri, oyun şirketlerinin komploları ve hatta sökülmüş dişlerle dolu beklenmedik bir maceraya sürükleyecek. Bu videoda dahice tasarlanmış oyun mekanikleri ve sürükleyici hikaye anlatımıyla pek de normal olmayan ama bir o kadar da eğlenceli olmayı başarabilen Inscryption oyununu inceleyeceğiz. Farklı oyun türlerini içinde barındıran oyun en tecrübeli oyuncuları bile şaşırtabilen biraz da ürkütücü bir yapıya sahip. Hazır korku oyunlarının popüler olduğu Halloween dönemindeyken bu oyuna değinmenin eğlenceli olacağını düşündüm açıkçası. Ama gelin önce genel olarak oyunlarda bulunan Magical Circle yani sihirli çember kuralıyla başlayalım. Bu en basit çocuk oyunlarından en komplike bilgisayar oyunlarına kadar her oyunda bulunan bir kavram. Temel tanımı şu şekilde. Sihirli çember oyun dünyasıyla gerçek dünyayı birbirinden ayıran, sadece oyun kurallarının geçerli olduğu fiziksel ya da sanal bir sınırdır. Bunu çocuk oyunlarından hayal edebiliriz. İki çocuk bahçede oyun oynarken o bahçeyi bir kale ve kendilerinde savaşan iki şövalye gibi düşünebilirler. Bu onları gerçek dünyanın kurallarından soyutlar. Belli bir süre için ellerindeki sopalar artık kılıçtır mesela. Bu kavrama değinmemin sebebi Inscryption gibi bazı oyunların bu kavramı yer yer yıkması. Yani oyun sanki kendi evreninden taşıp gerçek dünyaya geçiyormuş gibi bir his uyandırıyor. İşte böyle oyunlara da A R G, Alternate Reality Games ya da alternatif gerçeklik oyunları deniyor. Inscryption gibi bunun birçok örneği var. Inscryption'ın geliştiricisinin de zaten önceki oyunları yine bu mantıkla geliştirilmiş oyunlar. Şimdi oyunun temel mekaniklerine veya içine girdiği türe girmeden önce zaten benim bu videoda size asıl anlatmak istediğim şeye, yani oyunun hikayesine gireceğim. Oyunun hikayesini anlatırken de bir taraftan mekaniklerinden örnekler vereceğim. Yani siz bu oyuna girdiğinizde karşınıza ne çıkacak, nasıl bir oyun oynayacaksınız bunu anlatmaya çalışacağım. Oyun ilk açıldığında sizi karanlık bir kulübede iki parlak göz karşılıyor. Karşımızda oturan bu karakterle masada bir kart oyunu oynuyoruz. Oyunun mekaniklerini çok derinlemesine anlatmayacağım ama şöyle bir kısaca bahsetmem gerekiyor. Söylediğim gibi zaten oyun bir kart oyunu yapısında ilerliyor. Oyunun ilk ortaya çıkış fikri de olan ve oyunu diğer kart oyunlarından farklı kılan şey de şu. Normalde bir kartı oynayabilmek için mutlaka kurban vermeniz gerekiyor. Kartın sağ üstünde kalan kan simgelerini görüyorsunuz. Bu kan simgeleri aslında kaç kurban vermeniz gerektiğini gösteriyor o kartı oynayabilmek için. Önce kurban edeceğiniz kartı oynuyorsunuz. Yani bunlar genelde sincap kartları oluyor. Sonrasında da sincap kartlarını kurban ederek asıl karşı tarafa hasar verecek olan kartınızı oynuyorsunuz. Oynadığınız kartların özelliklerine göre rakibinize hasar veriyorsunuz.
Her bir hasarda ekranın sağ köşesinde gördüğünüz teraziye bir diş ekliyor. Ağırlık olarak o tarafa bir ağırlık eklemiş oluyor. Terazinin ağır kısmında kalan kişi de kaybediyor. Yani en çok hasar yiyen kişi kaybetmiş oluyor. Böyle anlatınca biraz karışık gibi gelebilir ama eğlenceli ve derin bir kart oyunu oynuyorsunuz. Ek güçler, yeni kartlar ve tabii çeşitli bosslar yani düşmanlar oyuna çeşitlilik katıyor. Oyunun ilk perdesi diyebileceğimiz bu kısımda roguelike bir kart oyunu oynuyorsunuz. Her maçta kart oyunları oynayarak rakibi yeniyorsunuz ve haritada ilerliyorsunuz. Toplamda dört bölüm geçeceksiniz ve dört tane boss kesmeniz gerekiyor. Aslında bu dört boss da bizim tek bir rakibimiz olan Leshy'nin farklı halleri, farklı maskeler takarak size farklı oyunlar sunuyor ve bu şekilde de rakibinizi yenmeye çalışıyorsunuz. Eğer bir oyunu kaybederseniz Leshy elindeki fotoğraf makinesiyle özelliklerini kendimizin belirlediği bir karta bizi hapsediyor. Yani her kaybettiğimizde desteye özellikleri ve ismini kendimizin belirlediği bir kart eklenmiş oluyor. Bu da roguelike unsurlarını arttırıyor. Yani aslında her öldüğümüzde destemiz biraz daha güçleniyor. Fakat Inscryption burada bile bize farklı şeyler olacağını hissettiriyor. Her maçtan sonra haritaya baktığımız kısımda masadan kalkıp içinde bulunduğumuz kulübeyi inceleyebiliyoruz. Bu kulübede gayet zekice tasarlanmış puzzle'ları çözüp kart oyunlarında bize fayda sağlayacak ek itemleri de toplayabiliyoruz. Bu da yine roguelike unsuru gibi bizi her seferinde daha da fazla güçlendiriyor. Burada daha da önemlisi hikaye parçaları buluyoruz ve hikayeyi de ilerletmiş oluyoruz. İlk kısımdaki hikaye daha çok bizimle konuşan kartlarla oluyor. Oyunun en başından beri bizimle konuşan The Stout var ve sonradan ele geçirdiğimiz iki farklı kart daha var. Bir tanesi Stinkbug, bir tanesi Stunted Wolf. Bu kartlar bize ipuçları vererek kulübeden nasıl kurtulacağımızı ve karşımızda bulunan Leshy'yi nasıl yenebileceğimizle ilgili ipuçları veriyor. Sonuçta bu kurallarla dördüncü boss'a kadar ulaşıp onu yendiğimizde birinci kısmı bitiriyoruz. Ben açıkçası burada oyunun bittiğini düşündüm. Çünkü şöyle söyleyeyim, normalde oyunun bu kısmını ben internetten şu anda baktığımda bir buçuk iki saatte bitirenler bile var. Ben bayağı altı saat oynadım. Çünkü roguelike dediğimiz tarzda bir oyun olduğu için her öldüğümde tekrar güçlenerek devam ettim. Ee, her seferinde bir auto-generated gibi maçlar da değişiyor ister istemez. Bosslar aynı kalıyor ama ister istemez maçlar değişiyor. Ee, o yüzden oynaması da gayet keyifliydi. altı saat falan bu kısmı oynadım. Son boss'u kestim, yani Leshy'yi kesmek de denmez belki de. E, maçta yendim ve dedim ki herhalde tamam, oyun bitti.
Ee, ama burada işte oyun ilk sürprizini aslında tam olarak karşımıza çıkarıyor. Çünkü ilk önce karanlık bir ekran geliyor ve sonra bir anda karşımıza sekiz tane videonun çıktığı bir ekran çıkıyor. Bu sekiz videoyu ard arda izliyorsunuz. Yani ilk önce şoku atlatıyorsunuz. Ne oldu şimdi, oyun bitti mi, ne oldu, hayırdır derken. Sonra sekiz video var ve bu sekiz videoda Luke'la tanışıyoruz. Kendisi bir YouTuber. Videolarında kart oyunlarının paketlerini açıyor. Yani kart paketleri açıyor. Paketin içinden nadir kart mı çıktı, nasıl kart çıktı bunları anlatıyor videolarında açıkçası. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu kanal gerçekten YouTube'da var. Ee, linkini de oraya bırakırım. Şu an ekranda da görüyorsunuz tahminen. Bu sekiz videodan üçüncü videoya tıkladığınızda Luke'un ikinci elden çok ucuza aldığı Inscryption oyununun kartlarının paketlerini açtığını görüyoruz. Paketlerden bir tanesinin içinden üstünde koordinatlar olan bir kart çıkıyor. Tabii YouTuber refleksiyle hemen bu bir içeriktir diye düşünerek, e, bu koordinatlara gidiyor Luke. Zaten evine çok yakın bir yerdeymiş. Ve ormanın ortasında bir noktada duruyor. Orayı kazdığında da oyunun disketini buluyor. Tabii günümüzde bilgisayarlarda disket sürücüsü falan yok. O yüzden internetten bir disket sürücüsü siparişi veriyor. En sonunda disketi bilgisayarına taktığında da e, oyunumuzu, yani Inscryption oyununu bilgisayarda açıyor. Aslında burada asıl hikaye başlamış oluyor. Oyun ekranına geri döndüğümüzde de e, topladığımız ipuçları çözdüğümüz puzzle'larla elde ettiğimiz kamera filmini kullanarak leşinin resmini çekiyoruz ve onu bir resme hapsediyoruz. Sonra oyun bizi karanlık bir odaya koyuyor. Açıkçası ben bu odada bayağı bir zorlandım çünkü odadan çıkamıyorsunuz. Yani öyle bir seçeneğiniz yok. Aslında burada yapmanız gereken şey ana menüye dönmek. Ana menüye döndüğünüzde de oyuna yeni oyun diyerek başlıyorsunuz. Oyunun normal başlangıcında yeni oyun seçeneği yok. Devam et seçeneği vardı sadece. En başta öyle başlamıştınız. Şimdi artık yeni oyun seçeneği açılmış oluyor ve yeni oyun diyorsunuz. Bu sayede de ikinci perdeye başlamış oluyorsunuz. Bakış açısından sanat tarzına ve hatta oynanışına kadar tamamen değişmiş bir oyun var karşımızda. Kafamız soru işaretleriyle dolu. Luke kim? Boss kestik ama amacımız ne? Bu kısımda ne yapacağız? Gibi bir sürü soru var. Bu kısmın başında bize dört farklı katibin olduğu anlatılıyor.
Grimora, Leshy'yi biliyoruz zaten. O bir önceki boss'umuzdu. P üç ve Magnificius. Grimora kemik toplayarak oynayabildiğimiz kartları içeren ayrı bir desteye de sahip. P üç enerji gerektiren kartları içeriyor. Robot zaten. Magnificius da büyücü, farklı mücevherler gerektiren kartları barındıran bir destesi var. Bu üç kişiyi bize katipler olarak tanıtıyor oyun ve bu üç kişiyi de normalde oynayıp yenmemiz gerekiyor. Aslında ilk kısımda dört boss'la savaşmıştık. Şimdi de üç boss'umuz var. Bunları yenmemiz lazım. Ama oyunun oynanışı tam anlamıyla değişiyor bu kısımda. Ben ikinci bölümü biraz ekstradan komplike buldum açıkçası. Çünkü bu dört farklı katibin dört farklı kart destesi var. Her deste farklı özellikler ve e, farklı güçler barındıran farklı kartlardan oluşuyor ve kendi destemizi bu dört desteden seçtiğimiz kartlarla oluşturmamızı istiyor oyun. Ben hazır biliyorum diye Leshy'nin destesinden kartlarla ilerleyeyim dedim ama ilk başta, daha ilk karşılaştığım boss'ta hemen yenildim. Çünkü farklı kartlar var. Onlardan da faydalanmam gerekiyor. Bu da şu demek, illa yeni desteleri öğrenmek zorundasınız ve onlardan kendi destenize kart eklemeniz gerekiyor. Ben biraz şans, biraz da kaybede kaybede açıkçası bir deste oluşturdum ve bölümün nispeten başlarında iki katibi yendim. Üçüncü katibe geldiğimde tamam dedim, destem zaten çok fena, alırım ben bunu. Ama oyunun tüm kurallarını değiştirdi e, maç sırasında. E, öyle olunca benim en çok güvendiğim kartlarım çöp oldu. E, zorlandım ama bir şekilde kazandım diyebilirim. Bir şekilde yendim. Şu anda başlasam belki tekrar yenemeyebilirim. Gerçekten biraz şansa bağlıyorum. Her neyse, bu kısımda her katibi yendiğinizde ve bitirdiğinizde e, Luke'un hikayesi de arkadan devam etmiş oluyor. Şimdi Luke'un hikayesine değinelim. Luke oyunun dijital kopyasına ulaştıktan sonra kart oyunlarını yapan şirkete bir mail atıyor. Oyunun dijital kopyasının olduğunu daha önce bilmediğini, eline geçen kopyanın evin yakınlarında bir yerden kazarak çıktığından şüphe uyandırdığını ve bunun bir şaka mı yoksa gerçek bir şey mi olup olmadığını sorguluyor. Hatta kanalı için bir de video hazırlıyor ve videoda takipçilerine Inscryption oyununun var olup olmadığını, daha önce bu oyunu oynayıp oynamadıklarını soruyor. Biraz endişelendiğini ve korktuğunu anlayabiliyoruz. Çünkü bu oyunun kopyasının olup olmadığını internetten araştırmış ve daha önce böyle bir şey görememiş. Sonrasında GameFuna'dan, yani kart oyununun yapımcı olan şirketten bir cevap geliyor. İlginç bir cevap. Oyunun dijital bir kopyasının olmadığını ama elinde eğer böyle bir şey varsa hemen paketleyip oyun şirketine göndermesi gerektiğini, yoksa dava açacaklarını, çok büyük yaptırımlarla karşı karşıya kalabilecek, kalabileceğini söylüyorlar. Yani hem aceleci hem de tehditkar bir ton benimsemiş yapımcılar. Hatta evine kadar geliyorlar ve disketi vermesini istiyorlar.
Bu durum Luke'un bayağı bir canını sıkıyor. Hatta son videosunda video kaydetmeye çalışıyor YouTube kanalı için ama bunu yapamayıp yarım bırakıyor. Buradan Luke'un hikayesinden artık oyuna geri dönüyoruz. Üçüncü katibi de yendiğimizde son bir maç için katiplerden bir tanesini seçmemizi istiyor oyun bizden. Burada her kimi seçerseniz seçin, P üçten başkasıyla oynayamıyorsunuz. Diğerleri bir bahane bulup sizi P üçe yönlendiriyor. P üç ile olan oyun başladıktan sonra P üç özel bir kart oynuyor ve oyun bir anda glitchlenmeye başlıyor. Sonra ekran tamamen kararıyor ve artık oyunun üçüncü kısmı başlıyor. Burada aynı birinci kısım gibi bir bakış açısına sahibiz. Yine haritada ilerleyerek oyunları kazanmaya çalışıyoruz. dört boss var burada da, her birinin farklı özellikleri var. Destede ikinci kısım kadar karışık değil ama birinci kısım kadar da sade değil. Daha önce gördüğümüz bütün destelerden özelliklere sahip olan kartlarla oynuyoruz. P üçün büyük bir planı var. Buna da büyük dönüşüm diyor. Oyuna internet erişimi vererek oyunu ölümsüz kılmaya çalışıyor. Amaç bu. Bunun için dört boss'u yenmemiz gerekiyor. İlk boss olarak fotoğrafçıyı yeniyoruz. Burada masanın bir resmini çekip istediğimiz zaman resmini çektiğimiz yere geri dönebiliyoruz. Yani zamanı geri çevirebiliyoruz. Açıkçası zorlu bir boss olmamış. Bu özellik oldukça cömert olmuş. Bu açıdan kolay bir boss oldu. İkinci boss'un özelliği de şu şekilde. Aslında boss'u direkt kendimiz oluşturuyoruz. Mekaniklerini biz seçiyoruz. Ben burada bayağı zorlandım açıkçası. Özellikle çok güçlü olmadığını sandığım bir mekaniği boss'a ekleyip sonradan bunun aslında güçlü bir özellik olduğunu görmek falan komikti. Ama yine de çok fazla zorlamıyor. Ve fikir de çok yaratıcı açıkçası. Bir sonraki boss'umuzun adı da Goli. O da internete bağlanıyor ve arkadaş listenizdeki kişilerin isimleriyle kartlar oluşturuyor. Ayrıca internetten insanların oluşturduğu rastgele kartları size veriyor. Sizden kart oluşturmanızı istiyor ve internetteki insanlara bu kartı veriyor. Şimdi sizden kart oluşturmanızı istedikten sonra burada iki ihtimal oluyor. Kartı sizden aldığında internette bu kartı verebilecek birini arıyor. Eğer kartı verecek kimseyi bulamazsa kartı size veriyor.
Ama eğer kartı verecek kişiyi bulabilirse o zaman yaklaşık beş dakika falan oyun duraksıyor ve orada, e, sizin verdiğiniz kartla karşıdaki kişiyle oyun oynuyor. Eğer o kişi oyunu kazanırsa siz de kazanmış sayılıyorsunuz. Fikir çok güzel. Özellikle o beş dakika içerisinde yaptığı yorumlar da çok güzel. Çünkü bir yandan da sürekli yorum yapıyor. İşte şu anda çok güzel bir hamle yaptı. Aa bak burada hata yaptı. Bu hatayı nasıl yapabilir falan gibi yorumlar yapıyor. Sen de böyle heyecanla onun yorumlarını dinleyerek inşallah karşıdaki player kazanır diye düşünüyorsun. Aslında çok mantıklı ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Eğer bu boss'u tekte alamazsanız, ki ben tekte alamadım. iki ya da üç kere oynadım bu maçı. E, öyle olduğu zaman da tekrar bu beş dakikalık duraksama sıkıcı bir hale geliyor. Hadi artık sonucu göreyim demiş oluyorsun. Bence bu boss'u ikinciye oynadığında en azından o kısmı bir atlama bölümü olabilirdi. Çünkü beş dakika hiç az bir süre değil. Ciddi anlamda bekliyorsunuz orada. Buradan da son boss'umuza geçiyorsunuz. Son boss arşivci. O da sizden bilgisayarınızdaki bir dosyayı seçmenizi istiyor. Dosyanın boyutu ne kadar büyükse o kadar fazla damage verebiliyorsunuz boss'a. Dosya, erişim verdiğiniz dosyanın türüne göre de size yorumlar yapıyor. Mesela bir görselse eğer verdiğiniz dosya, görselin tarihinden de yola çıkarak işte çok önce çekilmiş bir görsel, işte bu görseli, e, bu görselle ilgili farklı farklı yorumlar yapıyor. Ya da verdiğiniz dosyanın genelde, e, en son kullanıldığı tarih üzerinden ve büyüklüğü üzerinden sizi yorumluyor. Sona doğru da, boss savaşının sonuna doğru da eğer kendisini kazanırsa sizin dosyanızı sileceğini falan söylüyor. Ama böyle bir şey yapmıyor tabii ki. Ama güzel bir stres unsuru olmuş açıkçası. Sonrasında da Luke'a geri dönüyoruz. Yani bu boss'u kazandıktan sonra Luke'un hikayesine geri dönüyoruz. Luke oyun kartlarını aldığı kadını arıyor. Kartların daha önce kızına ait olduğunu, kızın adının Casey olduğunu ve hatta Casey'nin GameFuna'da bir dönem çalıştığını öğreniyoruz. Luke biraz daha araştırdığında Casey'nin şirkette geç saatlere kadar çalıştığı bir günde ateş kaynaklı sebeplerden öldüğünü öğreniyor. İzlediğimiz videolardan bir tanesinde geceliğin çekilmiş bir video bu. Evinde birisinin olduğunu söylüyor. Sonra da evine gerçekten birinin girdiğini ve evine kağıtta yazılı şifreli bir mesaj bıraktığını görüyoruz. Son videoda Luke'un akıl sağlığını kaybetmeye başladığını çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Bundan sonra oyuna döndüğümüzde P üçün büyük planını uygulamaya hazır olduğunu görüyoruz. Ama P üç oyunu durduruyor ve, e, kameralardan bir tanesinde sorun olduğunu söylüyor. Gidip kamer-, kamerayı kontrol etmemizi istiyor. Kamerayı kontrol etmek için gittiğimizde diğer üç katibi görüyoruz. Bize P üçün planına karşı bir fikirleri olduğunu, fakat bunu uygulamaya koymak için bizim hiçbir şey olmamız gibi, olmamış gibi davranmamız gerektiğini ve P üçün kazandığını düşünmesine izin vermemiz gerektiğini söylüyorlar. P üçün yanına geri gidiyoruz. Bize planı için gereken her şeyi dosdoğru yaptığımızı, bilgisayarımızdaki dosyalara ve hatta internete erişim izni verdiğimizi söylüyor. Şimdi tek yapması gereken upload işlemini başlatmak. Ama o da ne? Diğer katipler gelip biraz da vahşice upload işlemini bitirmeden sonlandırıyor. Sonrasında Leshy bize yeni bir save dosyasından oyuna sıfıra baş-, sıfırdan başlayabileceğimizi söylüyor. Ama Grimoire'un daha iyi bir fikri var. Oyunu tamamen silmek. Buradan itibaren oyunun tüm dosyaları silinmeye başlıyor. Ve Grimoire bizimle son bir oyun oynamak istiyor. Fakat dosyaları silindiği için maalesef oyun yarım kalıyor. Son bir el sıkışmasından sonra Grimoire siliniyor. Sonra bir kez daha Leshy ile karşılaşıyoruz. Bence oyunun en tatlı bölümlerinden bir tanesi. Birçok kişi de çok beğenmiş zaten. Son bir maç yapmak istiyor. Burada ilk başta, yani birinci kısımda yaptığımız maç gibi bir maç yapıyoruz. Maçı yaparken bizim destemizi ve oyunu oynama tarzımızı övüyor. Tabii oyun yavaş yavaş silinmeye devam ettiği için biz oyun oynarken terazi siliniyor. Leshy'nin oyuna olan tutkusunu burada çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu sahnede oyuncuya Leshy'nin hem tutkusu hem oyun silinmekte olduğu için oluşan hüzün hem müzikten dolayı hem de sanat tarzından dolayı çok güzel bir şekilde hissettiriliyor. Hüzünlü son bir oyun oynuyorsunuz. Sahne silinirken Leshy son sözleri olarak iyi oyundu diyor. El sıkışıyoruz ve Leshy siliniyor. Sonrasında karşımıza Magnificus çıkıyor. Onunla da son bir oyun oynuyoruz ama maalesef oyunu bitiremeden siliniyor. Hatta elde sıkışamıyoruz. O yetişemeden silinmiş oluyor. Sonra her şey siliniyor ve Luke'u görüyoruz. Oyun disketini bir çekiçle parçalıyor.
Luke polisi arıyor ve bilgisayarında Gamefuna'nın suçlarını kanıtlayacak belgeler olduğunu söylüyor. Kapı çalınıyor. Luke kapıya doğru gidiyor. Sinirle kapıyı açıyor ve son. Kadın elindeki silahla Luke'u kafasından vuruyor. Bu kadını biliyoruz zaten. Gamefuna'da çalışan, daha önce evine gelen kadınla aynı kadın bu. Oyunun hikayesi baştan sona böyle akıyor. Bu oyun oynayıp bitirdiğinizde unutmadığınız ve üzerine düşünmek istediğiniz bir oyun olduğunu kısaca söyleyeceğim. Başta ne olduğuna değindiğim A R G türündeki oyunların sevdalısı Kanada'da yaşayan Daniel Mullins tarafından iki yılda geliştirilmiş bir oyun var karşımızda. Tabii oyunu oynamadıysanız ve videomu buraya kadar izlediyseniz biraz sürpriz kaçırdım, kabul ediyorum. Fakat Inscryption gibi oyunlar sadece görselliğiyle ya da ilginç bir oyun olduğu bilgisiyle maalesef oyuncu çekemiyorlar. Mesela beni çekemediler. iki bin yirmi bir yılında çıkmış oyunu iki bin yirmi dört yılında oynadım. Ee, açıkçası geç kaldığımı düşünüyorum kendi adıma. Size de şunu öneriyorum. Eğer spoilerlardan benim gibi çok da etkilenmeyen biriyseniz, yani bu videoyu izledikten sonra oyunu oynamanın sizin adınıza çok da büyük bir kayıp olmayacağını düşünüyorsanız bir açın, bakın, oynayın. Çünkü deneyimi çok farklı. Kart oyununu kendiniz oynadığında alacağınız hissiyat da çok farklı olacaktır. Ya da oynadıysanız benim değinmediğimi düşündüğünüz bir yer varsa yorumlara beklerim. Ee, yorumlarınız gerçekten bizim için çok önemli. E, oyun dünyası triple A jenerik oyunlardan oluşmuyor. Çok farklı hikayelerin anlatıldığı, gerçekten çok kaliteli oyunlar var. Inscryption da bunlardan bir tanesi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.